Merhabalar, yayınımıza hoş geldin Sezin.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, şimdi girişte de söyledim, gerçekten bir yandan Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la görüşmeler başlatıldı ve bir çözüm tartışmasıdır. Almış başını gidiyor. Ee, birçok çevreden, cenahtan değerlendirmeler yapıyor. Herkes tabii ki kendi formunda, kendi görüş açısından değerlendirmeler yapıyor. Diğer bir yandan da çok alışıldık bir biçimde Kürt halkına dönük saldırılar devam ediyor tüm hızıyla. Bugün de Tişrin'e yürüyen halka dönük bir saldırı gerçekleştirildi ve Rojava devrimi tasfiye dönük saldırılar sürdürülüyor. E, kayyum atamaları da yine devam ediyor. En son Akdeniz Belediyesi'ne bir kayyum ataması gerçekleştirildi. E, sen bu süreci nasıl değerlendiriyorsun? E, Faşist Türk Devleti'ni e, hem bu saldırganlığa iten e, hem de diğer bir yandan e, çözüm tartışmalarını başlatan nedenler nelerdir?
Hı hı. bir Ekim tarihinden bu yana Türkiye'de Devlet Bahçeli icracısı olan kişi, Devlet Bahçeli icrasıyla ama aslında bir devlet politikası yürürlükte. DEM vekilleriyle el sıkışma süreciyle başlayan, daha sonra Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la önce bir aile ziyareti, ardından DEM heyeti görüşmesiyle devam eden bir siyasal gelişme süreci içerisindeyiz. Tabii Türkiye devletini böyle bir plana iten, böyle bir plana sürükleyen çeşitli gelişmeler var, çeşitli nedenleri var. Bunlardan bir tanesi ve en belirgin olanı ve niyet olarak Kürt Ulusal Demokratik Hareketi'ni tasfiye etme planı devrede. Esasen bu gelişmelerin içinden geçtiğimiz iki iki buçuk aylık gelişmelerin özeti bu. En temel plan bu. Bunun yanı sıra Suriye'deki gelişmeler, hem İsrail'in saldırıları, İran'ın bir direniş ekseni olarak bu savaş içerisinde yer alması ve Rojhilat'ta tıpkı Rojava'dakine benzer bir oluşumun ortaya çıkma ihtimali korkusu, Suriye'deki gelişmeler nezdinde bir siyasi çözüm devreye girdiği zaman tarafsız kalmamak, elini güçlü tutmak gibi çeşitli planları söz konusu ve bu planlar, bir devlet planı da bu biçimiyle hayat buluyor. Aslında bu bir, bu tasfiye planı bu biçimiyle hayat buluyor. Yani bir yanda Tişrin'de saldırılar devam ederken, sivil halka yönelik saldırılar devam ederken bu siyasal gelişmelerin bir aşamada sonlandırılması ve Rojava devriminin daha büyük bir saldırı tehdidiyle karşı karşıya kalması, Rojava devriminin de esasen tasfiyesi planlanıyor. Böyle bir saldırı konseptinin içerisinde gelişiyor tüm bu gelişmeler. Burada tabii Ee, Suriye bakımından da Türkiye'nin yayılmacı e, kimi heveslerinin, kimi planlarının olduğundan da e, bahsetmek gerekir. E, yayılmacı bir güç olarak Türkiye etki sahasını genişletmek istiyor. H T Ş aracılığıyla etki sahasını genişletmek istiyor. E, Türk burjuvazisine e, orada e, gerçekleşecek yatırımlar bakımından alan açmak e, istiyor. Esasda da e, sadece e, Rojava bakımından değil, bütün Orta Doğu bakımından da Kürtlerin statü kazanmasının önüne geçmek istiyor şeklinde en genel anlamda ifade edebiliriz.
Hı hı.
Bunlar tabii ki şu siyasal süreç içerisinde de gerçekleşiyor. Özellikle ekonomi planı bakımından işte orta vadeli program tüm hızıyla devam ediyor. İşte enflasyon çok yüksek, asgari ücrete getirilen zam ya da Erdoğan'ın son konuşmasında işte iki bin yirmi beş yılının aile yılı oluşacağı, olacağı şeklindeki konuşmasında aslında bu hem e, Türkiye'de e, kadına e, yönelik bakış açısını gösteren bir şey, aynı zamanda bir ekonomik de e, program. E, tüm bunlar e, Türk işçi ve e, emekçilerine dönük e, saldırıların da bu biçimiyle devam ettiği, yoksullaşma krizinin de e, bu biçimiyle devam ettiği siyasi koşullar içerisinde gerçekleşiyor. O nedenle Türk devletinin bugün e, tüm bu pratiğini e, birlikte ele aldığımızda bir burjuva çözüm e, dahi sunamayacağı, sunmadığı, böyle bir niyet içerisinde olmadığını da e, çok rahatlıkla görebiliriz.
Hı hı. Şimdi tabii ki Suriye'deki gelişmeler ve H T Ş'nin emperyalistlerin eliyle, bölge gerici devletlerin eliyle e, Suriye'de e, yönetim başına getirilmesi süreciyle e, İmralı görüşmelerinin başlatılması biraz zamandaş gelişti. E, sen nasıl bir ilişki kuruyorsun?
Evet, bunlar birbirine çok paralel bir şekilde ilerledi. Az önce söylediğim gibi çokça tartışmalar da yapıldı. Yani bu süreçten Devlet Bahçeli eliyle gerçekleşen bu sürecin diğer siyasi aktörleriyle alakasının olup olmaması tartışması da çok yapıldı. Ama şunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Hangi siyasi aktör aracılığıyla bu süreç ilerletilecek olursa olsun, bu bir devlet planı ve bu tasfiyeci bir plan. Suriye bakımındansa şunu söyleyebiliriz. Emperyalist pek çok gücün kendi faydalarının, kendi çıkarlarının ortaklaştığı bir zemin oldu H T Ş'nin siyasi yönetimi bundan sonra devam ettirecek olması. Biliyorsunuz Rusya'nın pozisyonu bakımından bazı şeyler tartışılabilir. Örneğin Ukrayna'da bir savaş devam ederken başka bir savaş cephesini açmak istememesi, bunu tercih etmemesi, aynı emperyalist blok içerisinde yer alan Çin'in askeri gücünün zayıf olması, yetersiz e, olması e, ve esas da Amerika ve e, İsrail'in e, daha sonra e, İngiltere'nin de bu planın aslında en başından beri içinden e, dahil olduğu pek çok emperyalist e, gücün planları çerçevesinde e, gerçekleşmiş oldu. Bu tabii ki Türkiye'deki e, bu e, süreçte de birbirine çok paralel. Çünkü bu gelişmeler aynı zamanda Rojava yönetimi bakımından, e, yani e, Kuzey ve Doğu Suriye özerk e, yönetimi bakımından bir e, siyasi anlaşmayla, bir siyasi çözümle de e, sonuçlanabilecek e, şeyler ve Türkiye Devleti e, böyle bir durum karşısında da, yani tıpkı az önce söylediğim gibi e, Rojhilat'ta başka bir özerk e, yönetimin ihtimalinin dahi e, açığa çıkma korkusu, endişesi e, ve e, Kürtlerin hem Suriye'de hem Orta Doğu'da daha farklı düzeyde bir statü e, kazanma ihtimali e, karşısında e, bu tasfiye planını da bu biçimiyle e, devreye soktu. Birbirinden bağımsız e, gelişmeler değil elbette, birbirine son derece e, paralel gelişmeler.
Hı hı. Peki e, özellikle bu İmralı görüşmelerine dair sormak istiyorum sizin. Yani bir yandan işte e, Bahçeli eliyle e, başlatılan bir süreç devlet cephesi bakımından. E, hatta e, yani faşist şefin e, Erdoğan'ın muhataplaşmadığı da doğrudan bir süreç. E, ama ortada hiçbir şey yok tabii e, devlet cenahından atılan. E, ben şunu soracağım, yani demokratik adımlar atılmadan e, barıştan, çözümden bahsedilebilir mi? E, bu konuda neler düşünüyorsun?
Şimdi bunun bir çözüm planı olmadığı, yani burjuva anlamda dahi burjuva demokratik bir çözüm planı olmadığı ortada. Yapılan iki görüşme sonucunda, yani bir aile görüşmesi arkasından DEM heyetinin yapmış olduğu görüşme sonrası yapılan açıklamalardan da aslında bu anlaşılıyor. Yani Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan daha önceki görüşme süreci içerisinde hangi pozisyondaysa şu an aynı pozisyonda. Yani bir adına süreç denebilecek bir süreç olmadığını, dolayısıyla henüz en azından böyle bir gelişme olarak adlandırılamayacağını ifade ediyor. A K P M H P cenahından yapılan açıklamalar, yani işte Hakan Fidan'ı tutalım, İbrahim Kalın'ı tutalım, Erdoğan'ın açıklamaları, Bahçeli'nin açıklamaları ve bu siyasi süreç içerisinde gelişen diğer siyasi gelişmelere baktığımızda aslında bunun bir demokratik bir süreç olmadığı ve bu biçimiyle devam ederse de olamayacağı anlamına geliyor. Kayyum politikası hız kesmeden devam ediyor. Gözaltı ve tutuklama saldırıları hız kesmeden devam ediyor. Geçtiğimiz hafta İstanbul Barosu yönetimine bir soruşturma başlatıldı ve bugün o soruşturma bir davaya dönüştürüldü. Sırf Rojava'da iki basın emekçisinin katledilmesi kapsamında yapılmış olunan açıklama nedeniyle bu aslında E, hak ve özgürlük mücadelesinde, toplumsal mücadele içerisinde rol almak isteyen, söz söyleyen, Türk resmi ideolojisiyle aynı düşünmeyen e, çeşitli kurumlara dönük e, saldırıların da bir e, göstergesi. E, hapishanelere dönük saldırılar, baskılar e, aynı biçimiyle e, devam ediyor. Dolayısıyla e, bu anlamda, yani hak ve özgürlükler anlamında e, bir adım atılmadığı sürece, e, demokrasi anlamında bir adım e, atılmadığı sürece en demokratik hakların dahi e, yanından kıyısından geçmediğimiz bu tip siyasi gelişmeler içerisinde bu görüşmeler devam ettiği e, sürece buradan e, emekçiler lehine, Kürt halkımız lehine, Kürt işçi ve emekçileri lehine herhangi bir e, çözüm, e, az önce de söylediğim gibi bir burjuva çözüm dahi e, söz konusu olmaz. E, ama görüşmelerden çıkarttığımız e, sonuç, Kürt Ulusal Hareketi, Kürt Halk Önderi hala e, devletin dayattığı bireysel haklar e, şeklindeki bir e, çözüm e, süre şeyinde değiller, yaklaşımında, anlayışında değiller. Aksine e, Kürt halkının kolektif hakları e, zemininde, yani işte Sayın Öcalan'ın ifade ettiği yedi maddelik e, bildirge de buna e, çıkıyor. Görüşmenin özeti olarak tariflenecek e, şey esas da kolektif haklar zemininde e, durulduğunun, buradan bir geri adım e, olmadığının da e, göstergesi olarak e, yorumlayabiliriz.
Hı hı. Ee, peki şunu soracağım, yani bir yandan da kafalar epeyce karışık, özellikle yani e, çünkü bir beklenti yaratılıyor e, bu süreç içerisinde e, Kürt halkına dönük e, çeşitli e, vaatler tartışılıyor. E, şimdi bununla ilgili olarak özellikle Kürt halkına, e, emekçi sola, e, yani bu sürecin riskleriyle ilgili neler söylersin?
E, şunu aslında e, bir ölçüde anlayışla e, karşılıyoruz. E, yani on yıldır e, böyle bir siyasal rejim e, altında yaşamak zorunda kalıyoruz hep birlikte. Bu rejimin tüm sonuçlarını e, yaşıyoruz. E, insanlar, halkımız hem bir yoksulluk girdabıyla e, boğuşmak durumunda kalıyor, hem de bir politik özgürlük mücadelesi yürütmek e, zorunda. E, Kürt halkının en temel hakları tanınmıyor, Alevi inancının e, inancına mensup yurttaşların temel hakları e, tanınmıyor ve çok ciddi bir e, faşist rejimin baskısı altında e, yaşıyor kadınlar, işçiler, emekçiler. E, dolayısıyla e, bir umutlanmak, e, bir beklenti içerisinde olmak, bir kitle psikolojisi bakımından tarifleyecek e, olursak böyle bir beklentinin anlaşılır yanı var. E, ama böyle bir beklentiyle Bir çözüm içerisinde olacağını düşünmek, bir beklentiye kapılarak siyasal gelişmeleri doğru temelde analiz etmemek çok büyük bir yanılgı ve çok büyük bir de hata olur. Bir bizim bekleme koridoru olarak tarif ettiğimiz, yani toplumun hak ve özgürlük mücadelesi devam ederken, bunun için mücadele etmek devam ederken bir beklenti içerisine girmek çok büyük bir hata, çok büyük bir yanılgı olur. Burada siyasi öznelere de çok ciddi sorumluluk düşüyor. Yurttaşlara da vatandaşlara da çok ciddi sorumluluk düşüyor. Çünkü bu tasfiyeci niyeti görmediğimiz zaman, siyasal gelişmeleri doğru temelde analiz etmediğimiz zaman içinden geçtiğimiz rejimin zorlukları ve tek tek öznelerde, siyasi öznelerde yarattığı tasfiyeci sürecin ideolojik erozyonu bu tip beklentileri arttırmaya yönelebilir, arttırmaya dönük olabilir. Bunu tehlikeli olarak görüyoruz ve sürecin risklerinden birisi olarak görüyoruz. Emekçi Sol da bu risklerden muzdarip değil. Kürt Özgürlük Hareketi de elbette bu risklerden muzdarip değil. Dolayısıyla bu aşamada yapılacak şey Kürt sorununun emekçi çözümünü tartışmak, Kürt sorununun muhatabının Türkiye'deki işçi ve emekçiler olduğunu, batıdaki işçi ve emekçiler olduğunu e, anlatmak. Bu e, sürecin, yani halklarımızı bekleme koridorunu alma biçiminde tarif edeceğimiz şey sürecin risklerinden birisi. Ama maalesef tek riski değil, başka riskleri de var. E, özellikle Kürt Ulusal Birliği'nin önüne geçmek de isteniyor böyle bir süreç e, içerisinde. E, bazı liberal kesimlerde, bazı emekçi sol içerisinde hem bir beklenti yaratmak hem de e, adına çözüm denen ama aslında bir tasfiyeci e, süreç karşısında heveskar bir tutum içerisine girmek ve bu süreç bir e, aşamada e, sekteye uğradığında, bir aşamada görüşmeler kesildiğinde ya da farklı bir e, noktaya e, evrildiğinde de Kürt Ulusal Birliği'ni e, bozma biçiminde ilerliyor. Yine bir diğer e, şey, bugün belki e, özellikle iki görüşmenin yapılmış olması, tecritin bir ölçüde e, tecritin kırıldığının güvencelendiğini söyleyemeyiz elbette ama en azından görüşmenin yapılmış e, olmasının yarattığı bir e, olumlu atmosferden e, bahsedebiliriz. Ve bu e, süreçte e, Kürt halkına akıl vermeye e, çalışan ya da işte e, Kürtler A K P ile anlaştılar e, biçiminde e, şöven bir yaklaşım içerisinde olmak, e, Kürt halkına, onun politik öznelerine dair bir güvensizlik e, yayan e, akımlar da var maalesef. Çeşitli liberal çevrelerden böyle e, söylemler de e, geliyor. Bunlar da sürecin e, olumsuz e, tarafı ve bir e, riski.
Son olarak risk olarak gördüğümüz bir diğer hususta daha çok Zafer Partisi ekseninde gelişen milliyetçi ve şöven yaklaşımlar. Bunlar elbette ki bizim de Kürt sorunu emekçi çözüm yaklaşımımız içerisinde karşı duracağımız şeyler. Bu tip şöven yaklaşımlar, Kürt ulusal hareketinin iradesini bölmeye dönük yaklaşımlar ve en önemlisi halklarımızı toplumsal mücadelenin dışına iten, bir bekleme eğilimi içerisine iten, bunu belki bir önceki seçim sürecinde C H P'ye yedeklenme olarak tarif ettiğimiz ya da seçim sonuçları üzerinden bir yumuşama eğilimi olarak görülen, bunun bir aldatmacı olduğunu o dönemde söylemiştik. Böyle bir yumuşamanın olmayacağını, aksine Erdoğan ve faşist şeflik rejiminin, A K P M H P ittifakının kendi şeylerini içte kendisini tahkim etmeye çalıştığını söylüyoruz. Bunun da bir göstergesi, bir yumuşama söz konusu değil. Aksine saldırılar daha fazla devam ediyor. Bunları görmek lazım. Bir de belki daha önceki çeşitli görüşme süreçlerinin bilgisine hakim olmak, yani bazı bakımlardan hafıza tazelemekte gerekiyor. Şimdi iki bin on üç iki bin on beş deneyimi var Türkiye'nin ya da iki bin dokuz iki bin on bir süreci var. Tüm bunlar gerçekleşirken yaşanan gelişmeler de var. Yani gerillaya dönük kimyasal silahlı saldırılar, Paris katliamında üç kadın siyasetçinin katledilmesi, bunlar hep bu süreçler içerisinde gerçekleşmiş şeyler. Dolayısıyla bir beklenti içerisinde olmak, mücadeleden geri durmak gerçekten sürecin siyasi okumasının yanlış yapılması ve ezilenler, emekçiler, Kürt halkı bakımından bu süreçten yanlış sonuçlar çıkartılması anlamına gelir. Bu noktada belki şunu da söyleyebiliriz, bir risk olarak gördüğümüz bir şey.
Hmm.
iki bin on üç iki bin on beş süreci Rojava devrimi gibi çok büyük tarihsel bir başarının üzerine gelişmiş bir görüşme süreciydi. Ama bugün bakımından baktığımızda, yani faşist şeflik rejiminin çeşitli tasfiyeci saldırıları söz konusu, Suriye'deki yeni durumunda ezilenler aleyhine bir durum olduğunu kabul etmek e, gerekiyor. Dolayısıyla siyasal e, atmosferin e, o süreçten, yani on bir on iki yıl önceki e, siyasi süreçten daha farklı e, olduğunu da bir kez daha e, söylemek, bu konuya da e, dikkat çekmek e, gerekir. Bugün NATO Genel Sekreterinin bir açıklaması e, söz konusuydu. Yani A K P M H P cenahından yapılan açıklamalar da böyle. Herkes, yani bütün emperyalist bloklar kendilerini savaşa göre hazırlarken, savaşa göre e, konumlandırırken e, işçilerin, emekçilerin e, bir beklenti içerisine e, sokulması, kendi talepleri ekseninde, Kürt sorunu emekçi çözüm e, ekseninde hareketsiz e, bırakılması da çok büyük siyasi e, yanılgı olacaktır diyebilirim.
Hı hı. Yani oldukça sert bir süreç. Sen de e, bu tartışmayı yaptın. E, gerçekten de e, saldırılar e, sürüyor. Hem Rojava'ya hem kayyum saldırıları biçiminde. E, bıçak sırtında bir süreç e, tanımlaması da yapılabilir belki. E, tam da böyle, böylesi kritik bir süreçte e, nasıl görevler düşüyor, ne yapılmalı, mücadele hangi, hangi eksende geliştirilmeli? Çünkü Rojava sadece Türkiye, Kürdistan ve Orta Doğu'nun değil, aslında dünya halkları bakımından da çok e, önemli bir esin kaynağı olmuştu. Hem Rojava devrimini savunmak hem de e, Türkiye, Kürdistan'daki e, gelişmelere, saldırılara yanıt vermek anlamında neler yapılmalı, görevler neler?
Burada Rojava devriminin, belki Kobane direnişinin aslında tüm Türkiye'de yaşayan işçi ve emekçiler bakımından nasıl bir etkisi olduğunu döne döne yeniden anlatmak gerekiyor. Rojava devrimi savunusunun emekçiler bakımından, kadınlar bakımından, tüm ezilenler bakımından nasıl bir kazanım olduğunu anlatmak ve Rojava devrimi yenilgisinin aslında kadınların yenilgisi olacağı, e, Türk işçi emekçilerin bir yenilgisi e, olacağını anlatmak ve böyle e, savunmak gerekiyor. E, Rojava devrimine dönük e, bugün e, gerçekleşen saldırılar kapsamını daha da fazla arttırabilir. Buna e, dikkat çekmek e, gerekiyor. Burada belki e, Türk işçi ve emekçilerinin kaderinin Kürt işçi ve emekçilerin kaderiyle birliği e, üzerine de bir e, politika inşa etmek e, gerekiyor. E, Bu elbette ki en genel anlamda bir halkların kardeşliği argümanıyla da yapılabileceği gibi bugün e, Türk işçi ve emekçilerinin yaşadığı yoksulluğun e, bir sonucu olarak, yani devletin savaş politikasının bir sonucu olarak e, bu yoksulluk bugün karşımıza çıkıyor. Bu mutlaka e, işlenecek temel politik söylemlerden birisi e, olabilir. Bir de Kürt sorununa e, emekçi çözüm, yani bu bir çözüm olacaksa e, bu çözümün e, muhatabı Türk işçi ve emekçiler olacaktır. Bunu anlatmak gerekiyor. E, Barış söyleminden, özellikle içeriksiz bir barış e, söyleminden de uzak durmak e, gerekiyor. Bugün çok ciddi bir e, sömürgeci işgal politikasıyla e, karşı karşıyayız. Dolayısıyla e, içi boşaltılmış bir barış e, söyleminin gerçekten bir anlamı yok. E, Bu elbette ki barış özlemi içerisinde yaşayan halkların bu talebini sahiplenmemek anlamına gelmiyor. Bu talebi içeriklendirmek ve günlükler, günlük siyasi konjonktür içerisinde odak noktasını doğru e, belirlemek gerekiyor. Yine e, iki bin on beş yılı aile açıklaması, aile yılı e, açıklaması e, aslında içinden geçtiğimiz dönemin, yani işte devlet savaşa hazırlanırken kadınlar için de e, ne planladığını da e, gösteriyor ya da yoksullar için e, ekonomik anlamda ne planladığını da e, gösteriyor. Sadece kadını eve hapsetme e, olarak da değerlendirmiyoruz. Bu çok boyutlu da bir saldırı. Bunu da içeren ama sadece bununla yeter sınırlı görmeyen e, bir saldırı konsepti. Bunu doğru bir şekilde analiz edip e, kitlelere doğru bir şekilde politikasını e, götürmek gerekiyor. Ve tabii ki e, bu süreçte yükseltilecek temel bir slogan Kürt Halk Önderi e, Abdullah Öcalan, İmralı'daki tüm e, tutsaklar ve e, Kobane davası tutsakları olmak üzere tüm siyasi tutsakların özgürlüğünü de e, talep etmek gerekiyor. Bugün e, tutsaklar konusunda, özellikle hasta tutsaklar konusunda iki yüzlü politika e, yürütenler hasta tutsaklar meselesini gündeme getiriyor. Ya da bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin umut hakkı e, kararını uygulamayanlar hem e, Abdullah Öcalan nezdinde hem çok sayıda ağırlaştırılmış müebbet e, hükümlüsü nezdinde bu kararı uygulamayanlar bunu dile getiriyor. Biz pekala hem İmralı'daki tutsakların başta Abdullah Öcalan olmak üzere hem Kobane davası e, tutsaklarının hem de tüm siyasi tutsakların özgürlüğünü isteyebilmeliyiz bu siyasi konjektürde. Hasta tutsakların derhal serbest bırakılmasını daha güçlü bir şekilde isteyip e, dile getirmeliyiz diyebilirim özet olarak.
Hı hı. Son olarak eklemek istediğin şeyler varsa onları alabiliriz.
E, bu e, yayın boyunca da konuştuğumuz şey, sizin de dikkat çektiğiniz e, riskler, e, bu e, gerçekten e, önemli. Yani bu sürecin evet e, elbette ki bazı olanaklar içinde barındırıyor olabilir ama e, çok daha büyük oranda riskler e, barındırıyor. E, Devletin bu süreçten e, çok fazla deneyimle e, çıktığını da görmek lazım. Hem e, Suriye'deki gelişmeler ekseninde IŞİD karşıtı mücadeleden de çok fazla e, öğrendiğini de görmek lazım. Hem de daha önceki görüşme e, süreçlerinden çok sayıda e, ders çıkarttığını görmek lazım. Bizim de e, ezilenler olarak, işçiler, emekçiler, e, kadınlar e, olarak, emekçi sol e, olarak, e, Kürt hareketinin özneleri olarak, toplamda mücadele güçleri olarak kendi deneyimlerimizden de e, yola çıkarak hazırlığımızı, kendi tahkimatımızı e, bu yönde yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.